Bizim amacımız Siverek'in gelenek, görenek ve kültürünü yaşatmak ve yeni nesillere aktarmak. Bunun için Siverek Kent Müzesi'nin bir eksikliğini olduğunu fark ettik ve bu esnada 600 adet malzeme topladık. Bu malzemeler tutanak karşılığında Teslim alıyoruz, bilgisayara ekliyoruz ve numara alıyoruz. Siverekli hemşehrilerimizden ricamız ellerinde ve bağışta bulunmak isteyen eşyaları bize getirsin. Onların ailelerinin isimlerini yüzyıllarca burada yaşamasını diliyoruz. Envanterimizde içerik olarak mutfak malzemesi var. Ondan sonra bizim kültürümüze ait materyaller var. Mesela önemli olan Kurtuluş Savaşı döneminde Doktor Ömer Gergerli'ye ait malzemelerimiz var. Bunlardan 4 tane malzeme şu anda Siverek Kent Müzesi'nde. Usta İbrahim yani taş ustamızdır, fen memurudur belediyede. Bir tane malzememiz Amerika'dan geldi, bavuldur. Ama bir malzememizde, şu önemli olan bir malzememizde asker bavulu. Siverek'ten eskiden ilk giden erkekler askere tahtadan ve cevizden asker bavulu yapar ve öyle gönderilir. Eksik olarak bizim 1400 tane malzememiz var. O malzemelerimizi temini dahilinde Siverek Kent Müzesi çalışmaları devam edecek. Önümüzdeki haftada Siverek Kent Müzesi'nin sunum çalışmasına devam edeceğiz. Siverek Kent Müzesi içerisinde olması gereken malzemeleri tek tek çıkaracağız. Siverek Belediyesi ve Kültür Bakanlığı işbirliğiyle yapılıyor. Toplanan malzemeler Kültür Bakanlığı'ndan gelen envantere işleniyor. İşlendikten sonra tescili dahilinde Siverek Kent Müzesi Müdürlüğü kuruluyor. Merhaba, hoş geldiniz.
Siz iyisiniz.
Sağ olun.
Bunu evde duracağına buraya bağışlamak istedik.
Tamam, buyurun oturun. Kimin adına başladınız? Kendi adına. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten sizin gibi gençlere, kültürüne ve gelenek göreneklerine sahip çıkmasına çok sevindim.
Adım Abdülsamet Soluk. Bu tarz manevi değeri yüksek olan eşyaların evimizde duracağına kent müzemizde olmasını tercih ettik. Yani kendimizin göreceğine başka milletin de mesela kendi şehrimizdeki insanların da görmesini isteriz.